Merhaba sevgili günah keçileri, Türk Öğer Koç hocamızla Akıl Sıçraması üçüncü bölümde sizlerle birlikteyiz.
Merhaba.
Hocam en son soyutlama dediniz. Soyutlama derken ne anlamamız gerekiyor?
Şimdi bunu kullanırken insansının oksijen kullanma biçiminden bahsetmiştik. F O X P iki geninin bu oksijen kullanmaya büyük katkı verdiğini anlatmıştık. Soyutlama dediğimizde insansıların ihtiyaç olarak duyduğu maddeleri anlatma özelliği. Yani bir yerde konuşma dediğimiz olayın başlangıcının gerçekleştiğini anlatmak için kullanmıştım. Yani iletişim çağının başlangıcı diyeceğimiz döneme atılan adımı kastettim. Daha önce insanlar yine iletişim içerisindeydiler. Fakat bu iletişim sadece ikaz biçiminde ve güdüsel hareketlerle anlatım şeklindeydi.
F O X P iki geni ne hocam?
F O X P iki geni gırtlak yapısının oksijen kullanma için titreşimlerin şekil almasını sağlatma. Yani oksijeni dengeleme, oksijenin dalgalanmasını şekillendirme. Yani bunun için de daha geniş bir anlatımlı araştırmaya ihtiyaç var. Burada anlatmaya kalktığımızda bayağı uzun sürecek. Onun için fazla detaya girmeden kısaca bu şekilde söyleyebiliriz. Tabii F O X P iki geni tek başına yeterli olan bir gen değil. Gırtlak yapısındaki bir takım sinyalleri yönetecek bir bölümün de oluşması gerekiyor. Yani beynin artık korteksleşmeye başlaması, beynin bölümlere, farklı işlevler yapan bölümlere ayrılmasının da başlangıcının oluştuğu süreçler diye adlandırabiliriz.
Yani bu şekilde bilmediğimiz çok fazla terim var. Bunlar için de bir içerik hazırlasak çok güzel olacak aslında. Ki tahmin ediyorum hani insanlar da siz bahsettiğiniz işte soyutlama nedir, homo sapiens nedir gibi kavramlarla ilgili bir içerik hazırlayabilir miyiz?
E, tabii bu bizim e, bu anlatımlarımıza daha fazla açıklık getireceği açısından gerekiyor da
Tamamdır. O zaman terimler sözlüğümüz içerik olarak
geliyor demektir.
geliyor demektir.
Bu konuşma dediğimiz şey hocam şimdi bir kişide gelişti diyelim. Gırtlak yapısı, korteks ya karşıdakinde gelişmemişse ki aslında bu günümüzde de var maalesef. Konuşuyoruz ama anlaşamıyoruz şeklinde. Buradaki gelişim nasıl oldu?
İşte e, genetik çeşitlilik dediğimiz konu burada devreye giriyor. Bir kişide bunun gelişmesi mümkün değil. Genetik olarak çeşitlenme, gen alışverişi, e, süreç isteyen bir olay. E, bu nedenle konuşmanın da e, hemen üç beş yüz yılda gerçekleşmediğini en belirgin bir şekilde gösteren bir olgu bu. Binlerce yıl sürmüş bu olayın konuşmaya dönüşebilmesi için. Çünkü sadece ben bir şeyler anlatırken sizin dinlemeniz bir şey ifade etmiyor. Sembollerin, yani dalga boylarının ortaklaşa kullanılır hale getirecek bir sürecin geçmesi gerekiyor. Ortak sembollerimiz, ortak dilin oluşması dediğimiz olayın gerçekleşmesi. Bu nedenle genetik aktarımlarda dinleme ve anlatma sembolleri memetik kültür dediğimiz olayda birinci önemde yer alıyor. Yani bu konuların anlaşılması için söylediğim kitapların okunması bu açıdan önemli. Onların burada tek tek anlatımı çok uzun zaman alacağı için pek fazla girmiyoruz onlara.
Yani konuşma olayının ortaya çıkmasında da bir genetik çeşitlilik söz konusu anladığım kadarıyla. Peki bu genetik çeşitlilik nasıl ortaya çıktı? Hani farklı insan grupları var ama bir araya gelmeleri ve ortaya çıkışı açarsanız mutlu olurum.
E, tabii şimdi genetik çeşitlilik dediğimizde farklı farklı yapılardan gen aktarımı olması gerekiyor. E, zaten akıl sıçramasının Asya'da olduğunu e, bilim adamlarının söylemesinin altyapısında da bu yatıyor. E, Baykal Gölü çevresinde e, IŞİD insanı, Malta çocuğu, Denisova insanı, yine biraz daha doğuda Pekin, Pekin insanı diye birçok farklı formlardan bahsedilir. Bunlar arası gen aktarımları bu Homo sapiens'e aktarımlarla sonuçlanması modern insana doğru gidişteki en önemli adımlardan birisi. Yani genetik çeşitlenme derken Homo sapiens'in insansıdan insana geçişinden bahsederken, akıl sıçramasından bahsederken bu nedenlerden dolayı Asya'da akıl sıçramasının olduğunu söylüyoruz.
Peki hocam bu genetik çeşitliliği nasıl tespit ediyoruz ya da bununla ilgili yöntemler nelerdir?
Şimdi bununla ilgili yöntemler yine bilimsel yöntemler. Genetik yapıda, kromozomsal incelemelerde belli başlı birkaç tür var. Bunlardan ilki ana soylu mitokondriyal D N A dediğimiz haploid gruplar sınıfına aldığımız bir yapılanma. Diğeri baba soylu dediğimiz Y kromozomsal yapılar dediğimiz olay. Bir üçüncüsü de X ve Y'ye bağlı olarak kromozomsal dağılımlar şeklinde bulunan kemiklerdeki yapılan incelemelerde ortaya çıkan sonuçlarla değerlendiriliyor. Tabii bunlar, bunlar değerlendirilirken, kemik yapısı incelenirken kemik yapısını oluşturan mineraller de inceleniyor ve onların yaşadığı bölgeler, beslenme biçimleri, bunun benzeri birçok faktörde öğrenilen alt bilgiler şeklinde gelişiyor. İzlenen yöntemler tamamen bilim tabanlı yöntemler.
Çok teşekkürler hocam. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim.